Abdullah. Boş alanda Sergen, offside yok. Sergen sol kanatta şimdi Ertuğrul. Vuruş, vuruş ve top kalecide kalıyor. Kristinsson ikinci tehlikeli hatamız. Fatih Terik de ayağa kalktı. İşte karşılaşmada sekizinci dakika sıfır sıfır'ı geçirttik ama mükemmel atak bir kez daha ekranlarda. Sergen hemen solunda Ertuğrul. Hami'den ceza sahasının dışına doğru Abdullah gelişine vuruyor ve kalede kalıyor top. Hami'nin koşu yolunda Hami buluşu topla Ertuğrul ve Sergen içeriye doğru savunma hata yine yapıyor. Daha sonra araya giren Sergen, harekete bakıyorum. Hakem devam diyor. Sergen, Oğuz'a mükemmel pas. İçeriye doğru Ertuğrul hareketlendi. Ertuğrul'a, Ertuğrul vur vuramıyor. İşte pozisyon tekrar ekranda, Sergen'in pası mükemmeldi. Oğuz'un ortası bir dokuzda top ağlarda olacak. Hami yanında Recep, ortası kafa vur içeriye doğru Ertuğrul, topuk pası Sergen geriye çıkarttı Hami. Recep sert vuruş Kristinsson. Hami Hami'den orta Tolunay, Ertuğrul araya giriyor ve gol! Oh, oh, olmuyor. Olacak şey değil. Olacak şey değil. Kendi kalelerine atıyorlardı. Ve bu şanssızlık, bu şanssızlık önce onların, daha sonra bizim. Bir anda kendi kalelerine atıyorlardı. İşte tekrar izliyoruz. Hami'den orta. Tolunay vuramıyor. Abdullah. Oğuz bir şeyler söyledi ona. Belki top alacak ondan. Orta içeriye doğru savunmaya çarptı. Oğuz kafayla dolduruyor. Ceza sahası içi kalabalık. Kafa vuruşları son anda çıkartıyor. Son anda içeriye doldurdu. Alpay'a gelmiyor. Çıkarttılar ve maçın hakemi Strampe maçın son düdüğünü çalıyor sevgili seyirciler. Maalesef İzlanda'yı İzlanda'da yine mağlup edemiyoruz.